Herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Görmüş olduğunuz gibi böyle bastırdığımız zaman hemen eski formunu alıyor. Yani yumuşacık pamuk gibi ve lezzetiyle gerçekten damakta iz bırakıyor. Yoğurma kabına yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, bir paket instant maya, üç yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı da un ekleyelim. Öncelikle bu malzemeleri bir karıştırın. Sonrasında da üzerine uygun bir tane kapak ya da bez örterek on dakika bekletmemiz gerekiyor. Açıklama kısmına her zaman olduğu gibi malzemeyi not olarak düşüyorum. Oradan da bakarsınız. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine bez örttüm. on dakika bu şekilde beklettim. altmış gram eritmiş olduğum tereyağı ekliyorum. Bir tane yumurtanın akını ekleyelim. Sarısını da üzerine ayıralım. Yarım su bardağı portakal suyu, bir tatlı kaşığı da portakalın kabuğunu ekledim. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket de vanilya. Unumuzu eklemeden önce bir karıştıralım. Hamurumuz oldukça ele yapışır bir hamur oluyor. O yüzden de iyice toparlanana kadar ister bir spatula yardımıyla isterseniz de tahta kaşıkla karıştırın. Toplamda dört su bardağı un ekledim. bir çay kaşığı da tuz ekledim. Unumuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Görüntü ve kıvam olarak daha fazla un yer hissine kapılabilirsiniz ama daha fazlası eklemeyin. Bu tarifte ne kadar az un kullanırsanız o kadar yumuşak bir hamur elde etmiş oluyoruz. O yüzden de görmüş olduğunuz gibi ben dört su bardağından sonra un eklemeyi bırakıyorum. Daha sonrasında da elime böyle iki sefer avucumu dolduracak kadar sıvı yağ ekledim ve iyice yoğurdum. Hamuru böyle kaldırdığınız zaman yoğurma kabını bırakacak kıvama geliyor. Sıvı yağını ekledikten sonra da görmüş olduğunuz gibi iyice böyle çevire çevire iyice kıvam alana kadar yoğuruyorum. Üzerine streç film kapatın, temiz bir bez örtün ve oda ısısında hamurumuz ikiye katlanana kadar bekletmemiz gerekiyor. Hamurumu ben kırk beş dakika beklettim. Görmüş olduğunuz gibi ikiye katlandı. Ele yapışır bir hamur olduğu için de biraz ellerinizi sıvı yağ ile ıslatın. Öncelikle hamurun havasını alalım. Sonrasında da dokuz eşit parçada beze haline getirelim. Ellerinizi arada sırada sıvı yağ ile ıslatın ki yapışmasın.
Tezgaha birazcık sıvı yağ dökün, böyle elinizle yaydırın. Çünkü şekil verirken de tezgaha yapışma yapabiliyor. Elinizle böyle bastırın. Çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Birer tatlı kaşığı dolusu çikolatadan ekliyorum. Çikolata olarak da kahvaltıda tüketmiş olduğumuz sürülebilir çikolata kullanıyorum. Sonrasında da iki taraflı tam orta kısmında bu şekilde yapıştıralım. Bu işlemi güzel bir şekilde yapalım ki sonrasında pişerken akma yapmasın. Orta kısmında yapıştırdıktan sonra böyle parmak uçlarımla düzleştiriyorum. Sonrasında da ters çevirelim. Yapıştırdığımız kısım alta gelecek şekilde fırın kağıdı sermiş olduğum tepsimi aralıklarla dizdim. Üzerine bir tane bez örtün. on beş dakikada tepsi mayası yapalım. Tarifimizde bir tane yumurta kullanıyoruz. Akını hamuruna ekledim. Sarısını da üzerine ayırmıştım. Hamurumuzun havasını söndürmeden yavaş dokunuşlarla yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra da file bademle kaplıyorum. İçinin çikolatalı dolgusu, hamuruna eklemiş olduğumuz portakal suyu ve portakal kabuğunun vermiş olduğu lezzetle gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka şans verin. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Benim fırınımda ortalama yirmi dakikada kızarıyor. Tarifimiz iyice soğuduktan sonra isteğe bağlı üzerine çikolatayla çizikler atabilirsiniz ya da pudra şekeriyle de kaplayabilirsiniz. Sizlere hemen dokusunu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pamuk gibi oluyor. Üzerine eklemiş olduğumuz file bademle de gerçekten çok şık duruyor. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için sayfamı takip alırsanız sevinirim. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.